Birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi sekiz İhsan Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. İhsan Yayınları sayfa yirmi sekiz Sınıfımızdaki eşyalar. Sınıfınızda hangi eşyalar var? Cevap. Yandaki resmi inceleyiniz. Gördüklerinizi söyleyiniz. Sınıfta hangi eşyalar var? Sizin sınıfınızda bu eşyalardan olan ya da olmayanlar hangileridir? Karşılaştırınız. Sınıfınızdaki eşyaları hangi amaçla ve nasıl kullanıyorsunuz? Cevap. Etkinlik aşağıdakilerden hangileri sınıfınızda bulunan eşyalardandır? İşaretleyiniz. Cevap. birinci Sınıf İhsan Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yirmi sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.